Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres'in, Gazze'de insani ateşkes için baskı yapmaya devam edeceği bildirildi. Birleşmiş Milletler Sözcüsü Stephen Dujarric, Amerika Birleşik Devletleri'nin, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde, Gazze'de acilen insani ateşkes talep edilen karar tasarısını veto etmesine ilişkin yazılı açıklama yaptı. Konseyde alınan kararı not ettiklerini belirten Dujarric, Genel Sekreterin, Gazze'de insani ateşkes ve insani yardım erişimi için baskıları kararlı bir şekilde devam edecek ifadesini kullandı. Amerika Birleşik Devletleri, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde, Gazze'de acilen insani ateşkes talep edilen karar tasarısını veto etmişti. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde, Birleşik Arap Emirlikleri ve aralarında Türkiye'nin de bulunduğu doksandan fazla ülkenin eş sunucusu olduğu karar tasarısı, düzenlenen acil oturumda oylanmıştı. İngiltere çekimser oy kullanırken, diğer on üç üye evet oyu kullanmıştı. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Guterres'in, Birleşmiş Milletler Şartı'nın doksan dokuzuncu maddesini işleterek konseye gönderdiği mektuba atıfta bulunulan karar tasarısında, Gazze şeridindeki korkunç insani durum ve Filistin halkının çektiği acılara işaret edilerek, tüm sivil toplumların korunması gerektiği belirtiliyordu. Acilen insani ateşkes çağrısı yapılan karar tasarısında, tüm taraflara, özellikle sivilleri koruma konusunda uluslararası hukuk uyarınca yükümlülüklerini yerine getirme çağrısı yapılıyordu. Karar tasarısında, tüm esirlerin acilen ve koşulsuz serbest bırakılması ve insani yardıma erişim sağlanması talep ediliyordu.